Niye kapattın? Niye kapattın? İyi pazarlar. Açsana, oynuyordum ya. Allah'ım şu korona bitsin de artık bir şey, bir şey her şey doğru düzgün başlasa ya. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şeker tadında muhteşem bir pazar diliyorum. Enerjiniz yukarıda yüksek olsun. Benim dünyalar güzeli bir menajerim var efendim. Ama gözlerim mavi çıkmış, sen filtreli seviyorsun diye aşkım ne yapayım?
Olsun aşkım, lens takarım.
<laughs> Vallahi efendim hem çocukluk arkadaşım hem menajerim, işte e, Burcu ile görüşüyorsunuz işte telefonlar açıldığı zaman. İşler var mı?
Çok güzel aşkım, çok şükür.
İyi maşallah aşkım.
Çok güzel.
Hafta içi reklamlarımız var mı paylaşacağım?
Var. Buradan hani şey yapmayayım, ismini vermeyeyim de var, bu hafta bayağı yoğunuz.
Kurban olurum ben sana. Maşallah aşkım, kurban olduğumunun.
Sayende aşkım.
<laughs> Ne güzel.
O kadar çok seviyorlar ki seni.
Ay teşekkür, ben de onları çok seviyorum.
Gerçekten.
Thank you very much aşkım.
Öpüyoruz herkese.
Evet, hoş geldin ekibime.
Hoş bulduk aşkım. yirmi senedir zaten hayatındayım.
Hoş geldin. Evet, ekibime de hoş geldin aşkım. Tam bir yerden çıkıyordum, bir mesaj geldi. Selin Hanım şöyle bir Trendyol hızlı marketi paylaşsanız mı acaba? Herkes duysa yirmi dakikada et, süt ne istiyorlarsa her şey taptaze evine gelebileceğini anlasa, öğrense, Trendyol hızlı marketi herkes kullansa diye bir mesaj geldi. Haklılar çünkü neden?
Çünkü Trendyol'u çok seviyoruz. Beyaz eşyadan, koltuktan aklımıza ne gelirse Trendyol'dan alıyoruz. E neden market alışverişimizi de Trendyol'dan yapmıyoruz? Bir de indirimli bir şekilde ilk alışverişte yirmi beş, ikinci alışverişte de yirmi beş, üçüncü alışverişte de yirmi beş T L indirimleri var. Trendyol'un üst kısmında hızlı market uygulamasını tıklayın. Bir bakın sizin oraya getirebiliyorlar mı? Şu an ben Beykoz'da olduğum için Beykoz'da yok ama İstanbul'un birçok yerlerinde var ve her yerde de yavaş yavaş olacak İnşallah. Ben de merakla bekle, bekleyenler arasındayım. Hadi bakalım, sizi kocaman öpüyorum. Link bırakıyorum Trendyol Hızlı Market'ten. Alışveriş yapmayı unutmayın. En kaliteli şekilde, en güvenilir şekilde, en hızlı şekilde evinizde olsun istedikleriniz.
Söylerim mesela.
Hepsi çekiyor.
Aşkım çantamı ne güzel şeyler için kullanıyorsun ya. Hadi Fenerbahçe. Ya yeniyormuş zaten ya. Ya çok kabasın ya.
Etmem. Başka bir mi çekeyim?
Ya iş dışı da evet senin çünkü iş dışının dışında da mı dedikodu yapmayacağız?
Çalıştığımız insanlar dedikodu yapamaz. Kötü bir şey.
Peki çalışmayan insanın dedikodusunu yapabilir miyiz? Diyelim ki bir ünlü bir sanatçı falan, hani böyle
Ne yapıyorsan yap ama dedikodu kötü yapma.
hani belki oyuncu falan, ne bileyim sanki. Ya gelsene buraya. Ha doğru, üstünde işte. Tamam tamam. Bundan sonra konuşmayacağım, söz. Kız bir şey yaptığım da yok ya.
Hatırlatın.
Bir görseniz var ya, yemin. Dur gitme ya. Filtresiz çekiyorum.
Oo hiç gelmem.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bu kadar mı ya? Bu filtre nedir bu filtre ya? Bak. Kay- kaymak gibiyim ya. Çok şükür filtresiz çektiğim için. Kocam bile filtresiz story çek. Biz bak konu nereden geriye gitti gördün mü Emir'cim?
Evet.
Ya vallahi çok şükür.
En son dedikodudaydı.
En son ama artık dedikodu yasak. Ya bir şey söyleyeceğim. Siz de dedikodu yapabilir miyim? <laughs> Numaramı ben size vereyim. Siz bana yan komşunuzu bile anlatabilirsiniz. Ben dinlerim. Ya sonra ne olmuş? <laughs> Ben artık seninle çalışmaktan vazgeçtim.
Sıkıntı yok.
Futbola geri dön. Futbola geri dön diyorum.
Tamam aşkım.
Ya kıyamam tamam dedi ya. Kurban olayım. Ben sensiz ne yaparım? Olmaz. Arkamda dağ gibi. Bak bak bak. <laughs> Filtresiz çekiyorum bak.